Hemen çıkalım gidelim bu şehirden. Her şeyi arkamızda bırakalım. Çekip gidelim şimdi.
Söz ver. Başkasını sevmeyeceksin. Beni bekleyeceksin.
Aziz, geri gelmem bir ömür de sürse ben kimsenin olmayacağım. Söz ver bana. Bana geri geleceksin.
Sana geleceğim. Ne olursa olsun.
Söz.
Kalacaksan bilmeni istediğim bir şey var. Ben artık bu yoldan dönemem.
Bize çok öfkelisin biliyorum. Öldün diye haber geldi Aziz. İçimiz yandı. Dilruba da çok zor durumda kaldı. Sizi herkes biliyordu. Adı çıkmıştı bir kere. Dilruba'nın adını, şerefini korumak yine bir Payidar'a düşerdi. Adem'e münasip gördük. Şimdi bu işten dönüş yok. Ben de Handan Hanım'la evleneceğim. Eğer sen bu işi bozarsan, Adem başka insanların gözünde çok fena hale düşer. Adem naiftir biliyorsun. Dert edinir.
Her zaman korunmaya muhtaçtı. Benim gibi sen de onu korudun, kolladın, abilik ettin. Şimdi de bunu istiyorum senden. Amcan olarak, baba yarısı olarak. Çünkü biliyorsun, Adem senin gibi değil. Öyle yaşayamaz. Dilruba ile ayrılmak Adem'in sonu olur Aziz.
Sen öl. Ama Adem yaşasın diyorsun.
Aziz, sen de benim evladımsın. Abimin yadigarısın. Senin halini görmüyor muyum sanıyorsun? Git buradan. Nerede istiyorsan. Dilediğin yerde. Dilediğin gibi bir hayat kur. Amcan olarak her türlü desteği vereceğim sana. Bütün ihtiyaçlarını karşılayacağım. En doğrusu bu. Git. Burada hiçbir şeyin kalmadı Aziz. Baban neyin varsa sattı, savdı, dağıttı. Sana da kala kala bu enkaz kaldı. Büyük sözü dinle. Git. Dilruba ile Adem'in nişanına sen de davetlisin. Bir payidar olarak. Sözlerimi kulağına küpe edeceğinden, amcanla kuzeninin en mutlu gününde onların yanında olacağından hiç kuşkum yok.
Eğer sen bu işi bozarsan Adem başkalarının gözünde çok fena bir hale düşer. Öldün diye haber geldi Aziz. Dilruba da çok zor durumda kaldı. Sizi herkes biliyordu. Adı çıkmıştı bir kere. Benim gibi sen de onu korudun, kolladın, abilik ettin. Öyle yaşayamaz. Dilruba ile ayrılmak Adem'in sonu olur Aziz.
Azime! Azime su getir.
Bunu az kullan kız.
Azime!
Ekmek de mi yapmayacağız?
Bu gidişle senin ağan bizi aç bırakacak zaten. Getirdiği erzağı da beyhude ağaların yemeğini harcadık. Her şey tam takır.
Güya Aziz Bey işi gücü ayağa kaldıracaktı. Heh.
Ya ne kaldıracak? Düşenin dostu mu olur? Ağalar beyleri gelmediler. Aziz Bey'imiz de böyle cas çaplak kalıverdi işte.
Amcası bile yardım etmedi.
Ya ne amcası Cemo, ne amcası? Sen Galip Bey'i tanımıyor musun? Yaraya işemez o. Aziz Bey'e mi yardım edecek? Varsa yoksa oğlu, paşa oğlu, paşa oğlu.
Öyle öyle. Bu gidişle aç gebereceğiz Azime. Kimse Aziz Bey'e zırnık vermeyecek.
Vermez tabii. Aziz Bey de öyle hayalleriyle yaşasın dursun.
Ben inanıyorum Aziz Bey'e. Bir yolunu bulacak.
Sağır mısınız siz? Sabahtan beri su istiyorum, vermiyorsunuz.
Duymadık Aziz Bey.
Daha az dedikodu yaparsan duyarsın.
Gördünüz mü? Duydu işte.
Duysun. Ne var? Yalan mı söylüyorum?
Senin burada görülmen münasip değil.
Sen gelmeyince ben gelmek mecburiyetinde kaldım.
Neden geleceğim?
Neden mi geleceksin? Aziz, bana olan öfken geçmeyecek mi? Ben senin olduğum gece sana verdiğim sözü tuttum. Senden başka kimsenin olmadım. Sen döndüğünden beri kendimi sana affettirmek için elimden geleni yapıyorum. Tamam, öfkelisin bana ama ben beni sevdiğini biliyorum. Biz ayrılamayız Aziz. Ben seni seçtim, görmüyor musun?
Sen Adem'in mallarını, servetini, itibarını seçtin. Bir de karşıma geçmiş burada seni seçtim diyorsun. Sana verecek hiçbir şeyim yok. Bu işte. Enkaz.
Hiçbir şeyin olmaması mühim değil. Biz aşığız birbirimize. Mühim olan bu.
Senin o dediğin şey çok eskiden Dilruba. Geçmişte kalmış bir şey. Üstünden çok uzun zaman geçti. Ben unuttum seni.
Unuttun mu beni? Neden döndün o zaman bu şehre?
Senin için döndüğümü mü sandın? Ben bu şehre evim burası olduğu için döndüm. Babam için döndüm.
Kuş olup uçsam sevgilimin diyarına, saçından bir tel alsam, ah taksam başıma.